Günaydın Diana.
Hmm, Günaydın Olivia. Ne güzel bir gün değil mi?
Güzel bir gün değil. Çünkü saçlarım çok dağınık baksana.
Oh no!
Hmm, haklısın. İstersen bir kuaföre gidelim. Ne dersin? Hadi gidelim. Merhabalar kuaför hanımlar. İyi şey ben size arkadaşımı gösterecektim. Şey, gel Olivia'cığım.
Saçım çok kötü ya. Bir bakabilir misiniz?
Hmm. Tabii çok güzel olacak eminim. <laughs> Hadi gel. Şuraya sizi salonumuza alalım. Burası. Siz şurada dışarıda bekleyin lütfen. Tamam. Hı hı. Bana sprey, tarak ve her şeyden gerek bu saç çok zor.
Tamam.
<laughs> Şey, senin ayaklarına bir baksana.
Heh, Bozulmuş düzelteyim.
O senin ayakların 360 derece mi dönüyor? Yapık oldu. E, evet öyle. <laughs> Şey, e, Neyse e, ben çok güzel ol- ba- olmuş da başlayalım hadi artık.
Ah birazcık yavaş olur musunuz? Canım acıyor da.
Güzellik zor bir iştir hanımefendi.
Ah, <laughs> ah birazcık güzel davranır mısınız saçlarıma?
Tamam ama bakın artık çok güzel. Aa kapı çalıyor dur açayım. Aa hi Barbie.
Hi Chelsea. Aslında benim de filmdeki gibi Hi Ken demem gerekiyor.
Harbiden ya. Bize de bir ken lazım. Nereden ken bulacağız biz şimdi?
Bilmiyorum ki.
Öykü telefonun buralarda mı gördün mü?
Baba beş dakika dursana sana ihtiyacımız var. Sen burada bekle baba. Çok güzel oldu.
E saç?
Hallederim ben.
Hı?
Nasıl olmuş?
Oo, Ariel gibi.
Hmm, evet Ariel gibi. Gel bir tane daha seçeneğim var.
Umarım düzgün bir şey gelir bu sefer ya.
Bu peki?
Futbola mı gidiyor?
Olmamış mı ya?
Sence?
Bir tane daha seçeneğim var.
Lütfen artık ben seçeyim ya.
Bu ne böyle?
Bu nasıl? Harika gözüküyor. Tam bir Ken. Çok güzel.
Baba şöyle yap bakayım. Hi Ken.
Hi Barbie.
See you later.